Yıllardır gökyüzünde görülen tanımlanamayan cisimler. Kimileri onların sadece yanılsama olduğunu söyler. Kimileri ise insanlığın yalnız olmadığının kanıtı. U F O'lar, yani tanımlanamayan uçan nesneler. Binlerce tanık gökyüzünde hareket eden ışıkları rapor etti. Hatta bazı pilotlar radar kayıtlarında açıklanamayan izler gördü. Peki bu gizemli varlıklar gerçekten dünyayı ziyaret ediyor mu? Tarihe bakarsak, antik uygarlıklardan günümüze kadar birçok çizim, heykel ve efsane gökyüzünden gelen varlıklardan bahseder. Mayalar, Mısırlılar, Sümerler. Hepsinde ortak bir işaret vardır. Gökyüzünden inen tanrılar. Modern çağda ise U F O raporları giderek arttı. Roswell olayı, bin dokuz yüz kırk yedi yılında bir çöl kasabasında düşen gizemli bir cisim. Resmi kaynaklar hava balonu dedi. Ama yıllar sonra ortaya çıkan belgeler büyük bir sır perdesini araladı. Pentagon'un yayınladığı görüntüler, pilotların gözlerimize inanamıyoruz dediği cisimler. Tüm dünya artık aynı soruyu soruyor. Biz yalnız mıyız? Belki de cevap çok yakında, gökyüzünde parlayan yıldızların arasında saklıdır. İnsanlık için en büyük keşif ya da en büyük sır hala çözülememiştir. Merak Atlası'na abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.